Merhaba arkadaşlar. Yeni Hayat YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımız kumar bağımlılığına düşmüş ve kurtulmak için mücadele eden insanlara destek olmak için kuruldu. Bu kanalda kumar bağımlılığına düşen insanlara yapmış olduğumuz röportajları yayınlıyoruz. Hikayelerini, yaşadıklarını, acıları sizlerle paylaşıyoruz. Amacımız bu hastalığa düşen kişilerin yalnız olmadığını bilmelerini sağlamak. Bundan kurtulmanın mümkün olduğunu anlatmak istiyoruz. Bu röportajın konuğu Ömer. Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kendini kısaca tanıtır mısın?
Ben Ömer, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, bir e, şirkette çalışıyorum. Ee, hayatım çok güzeldi, mutluydum, huzurluydum. Hayata bakış açım farklıydı. Hayata dolu dolu bakıyordum. Kendi yağımda kavrulan, hiç kimseye bulaşmayan, İmam Hatip mezunu bir insandım. İmam Hatip mezunu olduğum süre içerisinde staj yapıyordum. Bu staj içerisinde bulunduğum süre içerisinde e, hutbemin ilk konusu kumardı. Ama yıllar sonra bu illetin içine düşeceğimi hayal edemezdim. O zamanlar bana sorsalardı bu illete düşüp hayatının karanlık noktalara düşüreceğini, senin düşünceni, hayata bakış açını, mutluluğunu, huzurunu, ailene verdiğin zararı e, söyleselerdi inanmazdım. Çünkü ben bu illetle mücadele noktasında hutbe verdim. E, insanlara hutbede bundan nasıl uzak duracağı konusunda bir hafta boyunca çalışıp bu konuda insanlara ders verdim. Ama maalesef e, arkadaş ortamının vermiş olduğu kötü reaksiyon sonucu ben de bu illetin müptelası, bağımlısı, hastası oldum.
Ömer, kumara ilk başlama zamanını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum abi.
Seni cezbeden durum neydi bu durumda? Seni yönelten durum ne oldu?
Ailevi sıkıntılarım yoktu, maddi sıkıntılarım yoktu, huzurluydum. Bir anlık bir boşluk, bir anlık bir gaflet. Ee, arkadaş ortamında üçe beş aldım, beşe on aldım. Ee, duygularıyla geliyorlardı. Sürekli ya işte tabiri caizse kanka bin lira ver de ortak girelim mantığıyla hareket ettiler. Ben de o gün ya canın sağ olsun deyip e, bin liradan ne olur düşüncesiyle başladım. Ve maalesef o gün dipsiz kuyuya düştüğüm andı. O bin lirayı fazlasıyla katlayıp e, o gün e, saatlerce e, oynadım. Ve o gün keşke oynadığım zaman e, kaybettiğimle kalsaydı. Ve o gün e, kendimi tanıyamadım. E, çünkü aşırı derecede bir dopamin salgılamıştı beynim. E, elim ayağım titriyordu, heyecanlanıyordum, oyundan keyif alıyordum. Arkadaş ortamıyla başladı bu.
Ömer, kaç yıl kumar içinde kaldın? Bunu sorun olmaya başladığını ne zaman fark ettin?
İlk başta kumar başla, ilk başta kripto varlıklarla başladım. Doların sekiz lira olduğu zaman on bin dolar kayıpla başlamıştım. Kenarda bir birikimim vardı. Kripto varlıkları kaybettikten sonra bir tiksinti geldi. Bir daha asla kripto varlığa bulaşmadım. Ama arkadaş ortamında bu kasino, slot oyunlarındaki heyecan, adrenalin, sana vermiş olduğu haz, duygu eksikliğinden bağlantılı bir anlık bir boşlukta bir bağımlılık hale geldi. Her şeyi bırakabiliyordum ama bir türlü bunu bırakamıyordum. Bununla alakalı çok isteğim vardı. Yani bırakmam gerektiğine inanıyordum. Ama bir türlü başarısız girişimler sonucu ne kadar ara versem de bir şekilde tekrar içinde buluyordum kendimi.
Bu illette toplam ne kadar kaybettin? Bu kayıpların etkisi nasıl oldu?
Kaybım toplamda yedi yüz bin lira. Ama hiçbir zaman maddi olarak bakmadım olaya. Manevi olarak baktım. Hiç unutmuyorum. Bir gün abdest almıştım. Cuma namazı kılacaktım. Abdestimi aldım gittim. Ezana on on beş dakika vardı. O süre zarfında maaşım yatmıştı. Dedim ki on on beş dakika içerisinde ödemem var. Belki ikiye katlarım mantığıyla oyuna daldım. Ben cumanın bittiğinin farkına varmadım. O süre zarfında e, maaşı kaybettim. Artına kredi çekip kaybettim. O, o gün depresyon, stres, o gün ikindi namazı da gitti, akşam da gitti ve yaklaşık kumarın içinde olduğum iki sene boyunca hiçbir şekilde namaz kılmadım. Cuma'da dahil.
Ailen kumar oynadığını öğrendiğinde nasıl bir tepki verdi?
Tepki vermediler. Şöyle dediler, insanlık halidir, her insan hata yapar. Önemli olan hatanı anlayıp daha büyük kayıplara geçmeden hayatını kazanabileceğin noktadasın. Maddi ve manevi arkandayız dediler. Ama onların o yardımları beni aslında dipsiz kuyunun içine attı. Kendi başıma çözmem, kendi borçlarımla kendi başıma mücadele etmem gerektiğine inanıyordum. Onların yapmış olduğu bu yardımlar aslında beni daha kötü duruma düştü. Çünkü rahatlık gelmişti. O rahatlıkla daha çok içine bulaştım.
Bu kumarın içinde çok fazla zor anlar yaşadığın durumlar, acı çektiğin anlar olmuştur. Aralarından bizlerden paylaşmak istediğin anını e, paylaşır mısın?
Hiç unutmuyorum, bir gün bir yıllık maaşımı bir günde kaybettim. O süre zarfında artık belli bir süre sonra kayıplara da alışmıştım artık. Nefes almak, vermek, duygular içinde kalmak, farklı düşünceler, hiçbir şeyden tad alamama. O gün annem hastaydı ve canı bir şey çekmişti. Onu alamamıştım. O bende çok üzüntüye sebep olmuştu. O gün eve gittiğimde anlamıştı yani büyük bir kayıp yaşadığımı. Oturup ağlamıştı. Kardeşimle dertleştiğinde kardeşim de oturdu ağladı. Biz senin maddi kaybına değil manevi kaybına üzülüyoruz. İki sene önceki haline şimdiki haline baktığımızda gelecekten bir beklentin yokmuş gibi yaşıyorsun. Bu beni çok üzmüştü. Bunu hiç unutamıyorum.
Kumar bağımlılığıyla mücadele etme kararını nasıl aldın? İlk adımları nelerdi?
Çok başarısız girişimlerim oldu. Çünkü bunun farkındalığı bende yoktu. Yani bunun bir hastalık olduğu bilinci yoktu bende. Çok bırakmak istiyordum. Sürekli düşünce, sıkıntı, stres. Yani gece uykusuz günlerim çok oldu. Yani elli bin lirayla başlayıp iki ayda toplam onu elli at yüz bin yap, yüz at iki yüz bin yap. Toplam döngü iki milyon ama ortada para yok ve borç vardı. Bunun bende bu şekilde olması bir hastalık olduğu anlamına geldi artık, yani kabullendim. Ama nasıl mücadele edebilirim? Bunu beynimden nasıl silebilirim? Bunu hayatımdan nasıl çıkarabilirim? Hiçbir fikrim yoktu. Çok istiyordum bırakmayı. Bir türlü başaramıyordum. İnsanların röportajlarını merak ediyordum. Acaba bu illeti, bu kumar bağımlılığını yaşayan bir ben miyim? E, İmamlık yapmışım, insanlara bununla alakalı sohbet anlatmışım. E, kendim içine düşmüşüm. Nasıl yapabilirim, nasıl kurtulabilirim? Bunun hastalık olduğunu beynimde kabullenmiştim. Bir türlü başaramıyordum. Yeni Hayat kanalında Niyazi abinin videosunu izleyerek, bu YouTube kanalındaki Yeni Hayat grubundaki videoyu izleyerek, oradaki arkadaşların sesli sohbetlerini dinleyerek artık idrakine vardım. Nasıl mücadele edebileceğim farkındalığı bende oluştu.
Bu şekilde bırakmam kolay oldu benim için.
Ailen ve çevren durumu nasıl karşıladı? Bu konuda destek aldın mı?
Psikolojik olarak destek aldım. Ee, özel psikoloğa gittim. YEDAM'a gittim. Maalesef YEDAM'a gittiğimde veya psikoloğa gittiğimde onlar her zaman soruyorlardı bana, oynuyor musun? Ben oynamıyorum diyordum. Ama halbuki oraya giderken oynuyordum. Bu kumar kişiyi çok büyük bir yalancı yapıyor. Borç istenmeyecek kişiden borç istiyor. Ee, parasal değil, maddi kaybın e, peşine düşmeyi de bırak. Hayatta hiçbir şeyi elde etme noktasında bir idrakin olmuyor. Mutsuz oluyorsun. Uykusuz geceler, stres, sıkıntı. Bu süre zarfında ailem her zaman yanımda oldular. Yeter ki bırak, e, borcunu düşünme. Ellerinden geleni yaptılar ama maalesef her türlü yalan, hile, e, hurda bu seni içine çekiyordu. Yeni Hayat kanalındaki abilerimin tavsiyelerini dinleyerek e, büyük bir manevi destek alarak onlardan bırakmam kolaylaştı.
Kumar bağımlılığı bıraktıktan sonra neler hissettin? Hayatında ne gibi değişiklikler oldu?
Hayattan bir beklentim yoktu kumarın içinde bulunduğum sürece. Mutsuzdum. Uykusuz gecelerim çok oluyordu. Bu işime de yansıyordu. İşimi kaybetme tehlikesi de yaşıyordum. Kumarı bıraktıktan sonraki hayatım mutlu, huzurlu, hayata bakış açısı değişmiş, yeniden doğmuş gibi hissettim kendimi. Çünkü bir kaybın peşine düşme duygusu yok. Ee, o kafadan çıkmışsın. Ee, sosyal faaliyetin yoktu, sosyal faaliyetlerin içinde oldum. Bakış açım değişti hayata. Yani bu illetin içinde bir kölesin. Kurmuş oldukları sistemde sen onların elindesin. Ne kadar kazanırsa kazan, ne kadar kaybederse kaybet. Sonu yok. Sonu olmayan bir yolun içindeydim. Çıkmak istiyordum, kurtulmak istiyordum. Vallahi hamdolsun bir şekilde başardım.
Kumar bağımlılığıyla mücadele edenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Öncelikle ailelerini karşına alıp her şeyi yalansız bir şekilde ortaya koysunlar. Borçlarını kısmasınlar, borcu olduğu gibi söylesinler. Bu döngünün içinde kaldıkları sürece meselenin sadece para değil, manevi kaybı daha da ağır basacak. Çünkü annenin üzüldüğünü görmek, evliysen eşinin üzüldüğünü görmek, çocuğunun üzüldüğünü görmek, onların geçmişinden ve geleceğinden çalmış oluyorsun bu kumarın içinde bulunduğun sürece. Kumarda kaybetmek sadece para değil, manevi kaybın ağır basıyor. Bu insandaki bitkinlik, huzursuzluk, stres, sıkıntı hiçbir zaman da bitmiyor.
Ailelerine bunu söyledikten sonra parayla ilişkilerini kesmeleri en önemli nokta şey. Para kontrolleri kendilerinde olmayacak ve göz hapsinde değil de bir adeta e, insanların elinde elmas gibi düşünecek kendinde, değerli olduğunu hissettirecek kendine, kendi özgüvenini yakalayacak. Bununla alakalı mücadele ederken fire vermeyecek, her şeyi yalansız, dolansız bir şekilde anlatacak ve kararlı olduğunu bir şekilde kendine ispatlayacak. Önce kendinle başlayıp sonra ailesini kazanacak.
Gelecek planlarını ve hedeflerini bizlere söyler misin?
Kumarsız bir hayatın içinde olduğum sürece her şeyi kazanabileceğimin farkına vardım. Paranın değerini anladım. Kazanılmanın kolay olmadığını, kaybetmenin kolay olduğunu anladım. Bundan sonraki hayatımda planlarım, iki yıldır anneme söz verip yapamadığım şeyi yaptım. Kendime iki yıldır bir elbise almıyordum. Yani cebime para giriyorsa sürekli oraya yatırıyordum. Sanki ben onların kölesiymişim gibi. Bundan kurtuldum. Özgüvenim arttı, huzurum arttı. İç dünyamdaki huzurumu yakaladım. Hedefler koydum kendime. İşte iki yıl sonra şunu yapacağım, üç yıl sonra bunu yapacağım Allah uzun ömür verirse. Ve bu umutları yakaladıktan sonra her şeyin tereyağından kıl çeker gibi kolaylaştığını an be an yaşıyorum.
Yeni Hayat YouTube ve Telegram kanalımız hakkında neler söylemek istersin?
Oradaki insanların hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden güzel ve bu illetin içinde olduğu sürece acı tecrübelerin kat ve kat yaşamış insanlar. Hiç kimse şunu yapmaz, zamanını, vaktini, vakit değerlidir. Çünkü sen bu iç, yaşadığın içerisinde ailenden feragat ediyorsun, işinden feragat ediyorsun. Ben bu illetin içinde kalmışım da acısını, çilesini, ızdırabını yaşamışım da başkası yaşamasın, ocaklar sönmesin, insanlar ağlamasın, anneler üzülmesin diye bu yeni hayat yöneticileri bu zamanını harcıyorlar. Ve bu zamanı harcadıkları gibi bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Kumar geçmişi alıyor, geleceği alıyor, insanlığımızı alıyor, ailelerimizi alıyor, evliysen eşini alıyor. Mutsuz bir hayatın içinde, dipsiz bir kuyunun içinde, karanlık bir yol içinde yaşıyorsun. Yeni hayatın içindeki yöneticiler bunu acılarıyla, tecrübeyle yaşamışlar ve bu illetten kurtulmak isteyenlere yol göstermek noktasında bir psikologdan, bir e, uzmandan daha iyi bir şekilde yol gösterme noktasında en güzel bir şekilde sözleri eleyerek, insanların kalbini kırmadan, onları anlayarak bir abi gibi, bir kardeş gibi yaklaşarak yardımcı oluyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Bu röportajın Yeni Hayat YouTube ve diğer sosyal medya hesaplarımızda paylaşılmasına onay veriyor musun?
Veriyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum.
Bunun içinde kaldığın sürece hayatın onların elinde olacak. Sen o sistemin elinde bir köle oluyorsun. Bu sistemi kuranlar senden her şeyini alacaklar. Hiçbir şekilde kazanan olmayacaksın. Kazansan dahi kumarda klasik bir söz vardır. Kazanmak kaybetmek için vardır. Onlar senin sisteme girdiğin anı, saati, dakikayı, yatırdığın miktarı, kazandığın miktarı her şeyi görmekteler. İstedikleri zaman vermeyebilirler. Bunu hiçbir şekilde alma ihtimali yok. Sen onların kölesi olmaktan kurtulmak, kaybın peşine düşmeyi bırakmaktan vazgeçip hayatı kazanmaya başlamayı düşündükten sonra hayatı yeniden kazanabilir, mutlu bir şekilde hayata devam edebilirsin. Kumarda kazanan klasik söz her zaman kasadır. Sen o kasanın kölesi olma, sen o kasanın içinde kalma, sen hayatın içinde kal, kumarı bırak, hayata yeniden başla.
Bugün burada bir kumar bağımlısıyla gerçekleştirdiğimiz samimi röportajın sonuna geldik. Ömer, röportaj için teşekkür ediyorum. Bu röportajı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kumar zararlı bir bağımlılıktır. Ama unutmayın, kurtulmak da mümkündür. Bütün kötü günleri geride bırakıp yeni bir hayata başlamak sizlerin elinde. Yeni bir başlangıç için hazır mısınız? Biz her zaman sizlere destek olmak için buradayız. Sevgi ve umutla kalın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.